Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar diyeceksiniz ki sen 1,5 aydır neden video çekmiyorsun? Arkadaşlar 1,5 aydır neden video çekmememin sebebi evimiz yenileniyordu ve biz bu süreçte evimizde kalmıyorduk ve video çekebileceğim bir ortam yoktu. Ama şimdi geri döndüm arkadaşlar. Ve yanımdaki kişi kardeşim Elif, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımızın introsu değişti, ismi değişti, işte kanal profilinin resmi falan değişti. Ve eski girişimizle de yapmadık, hatırlarsınız eski girişimizi. Ama bu sefer böyle bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ve kanala abone olup bildirim zilini açıp videoya like attıysanız o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldi bu arada. Oyunun sesini kısıyorum ki arkadaşlar, bizim sesimiz gür çıksın. İsterseniz açabilirim. Ve arkadaşlar ben 7. sezonda Brawl Pass aldım. Normalde 8. sezonu almayı düşünüyordum ama Brawl Pass videosunu gördükten sonra beğenemedim. Ben de 7. sezonu aldım. Yani gerçekten çok güzel kostüm var Buzz'ın. Ve gerçekten Buzz güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, kardeşim Elif'in de 6000 küsürlerde kupası var.
Arkadaşlar canım azalıyor. Canımı doldurup geleceğim birazdan.
Ve arkadaşlar aylardır Brawl Stars çekmiyordum. En son part 4'ü çekmiştik. Bu part 5. Tamamdır, aldım Leon'u, aman eşi. Şimdi 3 takım var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 takım var şu an. Biri de biziz. Ve hesaplaşma arkadaşlar.
Bakalım neredeler arkadaşlar.
Evet, burada bir El Primo var, 4 yüklü. Hemen ve ona saldırayım.
Ve hemen onu öldürelim.
Tamamdır.
Ve ben öldüm.
Hemen arkadaş doğdu.
Arkadaşını da öldü. Ay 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 ölüyorum. Şimdi sen görme.
Evet, ben ölüyorum.
Ben de öldüm.
Leon'u, Lou'yu öldürmemiz lazım.
El Primo doğmadan öldürsek. Ya.
Ya ben şuradan. Ve biz birinci olduk arkadaşlar.
Tamamdır, birinciyiz. Evet, ilk maçı birincilikle bitirdik. Hemen ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, yeni maça girdik. Yine aynı karakterleri seçtik arkadaşlar.
Evet öyle.
Bu arada arkadaşlar okullar açıldı. Sağ olsun Elif de hatırlattı bize.
Yanlışlıkla öğretmenim dedim size arkadaşlar, çok pardon, oraya geçelim.
Güzel yüklerin hepsini aldık.
Arkadaşlar bir de eskiden bana öyle karakter çıkmıyordu. Şimdi peş peşe bana bir sürü karakter çıktı.
Evet arkadaşlar, bana da çıktı. Mortis çıktı. Mr. P çıktı son zamanlarda arkadaşlar. Ve Edgar geldi. Çok zorlu ve öldüm.
Ve arkadaşlar benim saklanmam lazım.
Evet, şu an Elif'e bakıyoruz.
Yani ölmemem lazım benim arkadaşlar. Bu yüzden saklanacağım ben. Şurada saklanayım mesela.
Evet arkadaşlar, doğmama 2 saniye ve geldim.
Şöyle bir tane şeyimden yolluyor.
Elif şu an kaç? Edgar'ın 13 yükü var.
Edgar bizi öldürür. Bu arada arkadaşlar Edgar bende yok.
Bende var zaten, bilirsiniz arkadaşlar. 700 kupa.
Evet.
En fazla kupalı karakterimdir Edgar benim.
Takılıyorum ha.
Evet.
Bir yerde cin sesi geliyor.
İçindeysen ses.
Hı.
Ve ben öldüm. Elif kaç.
Ay.
<laughs> Ve Elif de öldü arkadaşlar. Üçüncü oluyoruz bu sefer.
Üçüncü olduk arkadaşlar.
Ve 2 kupa.
Ve 2 kupa kazandım. Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, karakterleri değiştirelim bu sefer de.
Bence de arkadaşlar artık karakterleri değişelim. Ben ne seçsem?
Arkadaşlar ben Bibi seçiyorum.
Ben de birinden gireceğim arkadaşlar. Girelim.
Evet, girelim maça. Evet arkadaşlar, geldik.
Üçüncü maçımız bu arada.
Evet, ilk maç birinci olduk. Sonraki maç üçüncü. Şimdi bakalım nasıl oynayacağız. Evet, hemen herkes ortaya gidiyor. Biz de gidelim şöyle.
Ve arkadaşlar burada savaş kaynıyor. Ay.
Arkadaşlar bu arada Elif'in de YouTube kanalı var ama şu an videosu yok.
Evet arkadaşlar, şu anlık video çekmedim ben.
Ve bir sürede çekmeyi düşünmüyormuş ama gelir yani bir süre sonra.
Arkadaşlar aslında benim YouTube kanalım vardı. Tabletim bozulduğu için gitti.
Sonra yeni bir kanal açtık Elif'e ve şu an o kanalda video yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ama eminim ki yakında gelecek. Ve arkadaşlar anlamıyorum neden bütün düşmanlar benim peşime takılıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an 4 takım kaldı ve 6,5 dakikadır kayıttayız. Evet, şu an tam merkezdeyiz. Elif <laughs> diyor. Arkadaşlar bu arada bundan sonra düzenli video gelecek arkadaşlar. Büyük ihtimal 2 günde bir yapacağım videoları. Ve sadece pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri arkadaşlar yapmayı düşünüyorum videoları. Ama şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar pazarla pazartesi bir geliyor, o zaman ne olacak? O zaman garip bir şey olacak ve öldüm.
Ve arkadaşlar ben ölmüştüm ve abim de öldü.
Evet, şimdi tekrar karakterleri değiştirelim.
Bence de arkadaşlar.
Ben bu sefer arkadaşlar ben seçeyim.
Ben de Surge.
Tamam, seç. İki kromatik oynayacağız bu sefer de. Evet, maça girelim.
Shooting loot.
Evet arkadaşlar, geldik. Hemen yükleri alalım. Güzel. Hemen yükleri aldık. Buradakileri de alalım. Bu arada arkadaşlar benim 5 kromatiğim var. Colonel Ruffs, Lou, bir de Ash yok bende arkadaşlar. Diğer bütün kromatikler var. Şöyle bir vurayım 8 bite. O ölsün. Şuradaki yükü de alalım. 5 yükümüz oldu. Nani'nin ultisi ve geldi, isabet etti. Şöyle Nani'ye de vuralım. Ölüyoruz bu arada.
Bu arada arkadaşlar benim üstüme üstüme tükürük fırlatıyor ya. Ay.
Ve şu an benim 100 canım var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu halde hiçbir şey yapamam ve öldüm.
Ve arkadaşlar ben de bir şey yapamam. Ve evet, ben bu ortamda ölür müyüm sence? Bence de.
Ve sonuncu oluyoruz arkadaşlar. Ve ben doyamadım. Bir maç daha yapalım. Yine karakterleri değiştirelim. Bu sefer Mortis seçeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer ben de Max.
Şimdi iki gizemli gidiyoruz ve oynat bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi hemen şurada küpleri falan alalım.
Evet arkadaşlar, şuradaki yükleri vuralım. Ay, al bayrak.
Ve ben de öldüm.
Ve arkadaşlar biz Sonuncu olduk.
<laughs> Çok hızlı bitti maç. Çok hızlı bitti ve görev tamamladım aynı zamanda.
Ve benim de görevim tamamlandı.
Ve
Arkadaşlar Brawl Pass açayım mı?
büyük kutu geldi. Ve Elif'e arkadaşlar şu an siz görmüyorsunuz. Savaş kutusu
Ama arkadaşlar.
10 elmas ve büyük kutu geldi. Bana da gördüğünüz gibi büyük kutu geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.